Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şimdi birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Oyuna yeni eklenecek karakter Be Belin, e, yani yeni e, karakter eklenecek Belin. Bugün arkadaşlar e, yeni karakter olan Belin ve karakterler videosu izleyeceğiz arkadaşlar. Ben e, normal Squeak yapacaktım. E, eğer Brawl, e, Brawl Pass sezonunda bu zamanın işte Squeak olsaydı ama Belin geldi. Belin'i e, zaten otuzuncu kademeye gelip e, şeyi alacağız arkadaşlar. Şu an benim e, Furkan Niyeti yani, yani yan hesabına yüz on beş taş var. O zamana gelene kadar zaten bir e, yüz kırk beş yüz altmış taş falan olacak. Ve o zaman da ben direkt hemen video yapmak için e, on, otuz taş yatıracağım oyuna. Ve böylece, böylelikle e, Belin'i alacağız, maxlayacağız. otuza kadar da biriktireceğim. Güzel bir kutu açılma videosu yapacağız arkadaşlar. O videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya en az on like'ınızı, hatta on like da demeyeyim beş like'ınızı alırım arkadaşlar. üç adet Brawl Pass çekilişimiz devam ediyor. Şartlar: bir kanalıma abone olmak ve tümünü açmak. iki attığım her videonun altına katılıyorum yazmak. üç attığım her videoya like atmak. Öyleyse hemen videomuza geçelim. İlk önce Nita'yla yapıyor. Nita'yı alamazsın be. Ama az daha alıyor. dokuz yüz seksen can kaldı. Şimdi kimle? Colt'la yapıyor. Okey. Colt'u alır mı? Alamadı Colt'u da. Siz şu an karakterin böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Piper gibi çok uzaktan ve e, kaliteli vuruşlar yapıyor. Jesse'yi aldı. Jesse'nin e, yüksek can olmasına rağmen aldı. Rico'yu paramparça eder abi. Paramparça Rico. Görmüş olduğunuz gibi. B'yi B'yi alam, alamayabilir ama aldı, helal, güçlü atış olmasına rağmen. Ve gel gel alamaz abi. Bir de dipten yapmışsınız. Dipten nasıl alsın? Shelly'yi de alamazsın abi. Dipten ne? Kim ki alsın? Hayır. Uzaktan gelirken yapıyor ama. Ama yara bandı var elemanın. Yara bandı olmasaydı alıyordu. <clears throat> Şimdi kimde sekiz biti de alamaz. Net. Şu e, çok güzel bir karakter. Gelir gelmez belki yedi yüz elliye de kasabilirim. Primo'yu da alamazsın. Güç puanlarını falan biriktireceğim. Onların hepsini beli, e, beline vereceğim. Uzaktan da alamazsın Primo'yu. İmkansız abi. Bir dakika, videonun sesini kapatalım. Şöyle Rosa'yı da alamazsın. Okey. Rosa da Rosa'nın bir yandan canı doluyor mu? Bu da önemli. Alam alamazsın. Okey. Şimdi kimle bakıyoruz? Jack ile. Ya bir bütün tankları ilk öne koymuş. Jack'i de alamaz tabi abi. Uzaktan uzaktan da alamaz. Jenny, Jack'inin canı çok yüksek. Aynen alamaz. Belli zaten. Bir de kaskını kullanmışlar Jack'inin. Bibi'yi de alamazsın. Ama Bibi'yi uzaktan alma şansı var. Bibi uzaktan yapacak mısın? Yapıyor. Uzaktan alma şansı var. Ve görmüş olduğunuz gibi aldı. Çok rahat bir şekilde aldı arkadaşlar. Şimdi Poco'yla Poco'yu alabilir. Poco'nun canı yüksek ama ona rağmen aldı. Okey. Şimdi kimle? Penny ile. Penny paramparça eder abi. Penny paramparça. Şimdi kimle? Carl'la. Carl'ı uzaktan alamazsın abi tabi. Ama yine de aldı. Helal. Abi uzaktan bile Amber alabilir mi? Alamaz bence. Ve Amber aldı öldü. Amber çok güçlü karakter, ona rağmen alıp öldü. O da büyük bir başarı. Şimdi Colette'i alamaz. E, Colette alır. Çünkü Colette adam öldürmüyor zaten. Şimdi Lou. Lou'yu alabilir mi? Aldı öldü. Tamam okey. Devam ki. Mortis. Mortis alamazsın abi. Mortis'in canı yüksek. Ama ona rağmen yani. Şimdi yıldız öbür yıldız gücüyle aldı öyle Mortis'i. Şimdi Tara. Tarak Stars alamadı. <clears throat> Şimdi Jin. Jin alma ihtimali var. Ve yokmuş. Şimdi kimle bakıyoruz? Max. Max'e paramparça eder diyecektim ki birbirlerini öldürdüler. mister Pa ve mister P'ye aldı öldü. Ulan Sprout alama. Sprout alır. Ama abi şeyden yapıyorsun. Alıp öldü. Ee, yıldız gücünü şey yapıyorsun abi. Ama öbür yıldız gücünü kullanınca rahatlıkla alıyor. Byron. Byron'u paramparça eder abi. Byron'un vuruşları zaman zehir yapıyor. Brock'u da paramparça eder. A Aga nasıl alamadın lan? Geri aksesuar öbür yıldız gücüyle yaptı tekrar. Şimdi Piper. Piper'ı çalıdan yapacak. Bakın arkadaşlar Piper, e, Piper gibi karakter çok güzel. Öbür yıldız gücünü seçip alıp öldü. Piper ama uzaktan zaten en güçlü hasar veren karakter. Nani dipten yapıyor mu? Nani de alamaz.
Abi Squeak mi diyeceksiniz, Belly mi diyeceksiniz? Abi ben Squeak diyeceğim. Çünkü Squeak daha güzel duruyor abi. Alan hasarlı bir kere. Abi ondan sonra Crow'a da beleşlik yapıyorsunuz ama ilk önce Crow'u almıştı. Şimdi yıldız gücü ve artı aksesuar yapınca alamıyormuş. Şimdi kimle? Sandy. Sandy'yi alamazsın. Sandy her baba yiğidin harcı değil. Diğer yıldız gücüyle yapınca rahatlıkla alıyor diyecektim. doksan sekiz can. Arkadaşlar Piper'ı şimdi dipten nasıl alamıyorsunuz? Belini de öyle alamazsınız. Surge'u bakın. E, Surge'ün şeyi olmasına rağmen ikinci yıldız gücünü kullandı, yine alamaz. Abi Raf'ı alamazsın tabii. Oo aldı. Abi Raf'ın seri vurmasına rağmen aldı. Mike'ı alır. Alır diye düşünüyorum. Aldı. Okey. Devam. Şimdi kimle? Tik. Tik'i rahat alır abi. Tik'i paramparça eder. Şimdi Barley. Barley'i de paramparça eder. Bir de Barley e, can can basan yıldız gücünü seçmiş. Daryl'ı alamazsın abi. Ve uzaktan yaparak alabilir mi? Alamadı. Ama şarjörü de olsa alırdı. Şimdi kimle? Pempemi de alamazsın. Annemizi alamazsın kardeş. Şimdi uzaktan yine. Yine alamazsın abi. Siz şimdi böyle olduğuna bakmayın. Çok güzel karakter. Aşırı güzel karakter. Edgar'ı dipten imkansız. Ama uzaktan yapar mısın? Yapmadı. Şimdi Bull'la Bull'u paramparça eder seni kardeşim. Dipten. Uzaktan da alamaz. Uzaktan da alamaz. Alamaz demiştim. Şimdilik Bo, Bo'yu alabilir, alamayabilir. Alamadı. Şimdi kimle? Emz. Emz'i uzaktan abi yapıyor. Dipten yapıyorsa dipten yapmadı. Okey, şimdi Stu'yu alamazsın abi. Stu çok güçlü karakter. Tabii nerf geldi ama yine de çok güçlü hala. Frank'i oğlum sen Frank'i al zaten. Oyunun en iyi karakteri sensin lan. Kral. Elinde resmen Billy'nin A V M var lan. Elinde silah var. Spike'ı dipten alamaz ama uzaktan aldı mı? Aldı. Ama dipten alamaz o kesin de ama yine de büyük başarı. Leon. Leon alar mı? Alamadı.
Tamam. Şimdi videomuz bu bu şekildeydi arkadaşlar. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videonun Squeak versus tüm karakteri ol olmasını istiyorsanız zaten şurada var. Ben videomu çekerim ama sizin like atmanıza ve abone olmanıza beklerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.